Bana zaten yetenekli ne?
Daha mı var
Bakın arkadaşlar, şurada bir tane çöket var. Bu bizi taşıyacakmış yerseniz. Ben hiç inanmıyorum.
Zaten Q'ya bastığı zaman can çalıyor.
Tamam.
Q'ya iki kere basabiliyor. Q'ya ilk bastığında sadece can çalıyor ve fazladan vuruyor. Q'ya ikinci kere bastığında seni havaya kaldırıyor.
Tamam.
Abi geçen gün videoları sildim ya.
E ile seni
Kaç GB'tır tahmin et? 50.
O atsam bir yetenek değil mi?
Tamam.
Evet.
Oğlum bu nasıl ölecek lan?
W ile ne yapıyor?
Çok önemli bir şey olsa atmaz bir daha.
Bu adam
W ile W ile çekiyor herhalde.
O biraz zor ölür abi.
E ile şöyle atılma skill'i var.
Öldü.
Atılırken de şey Q'su gibi vuruyor.
Hadi hadi başladı başladı.
O kadar geniş değil, daha küçük.
Gözlerinde tehlike var.
Ultisi
Hoşuma gitti.
etrafındakilere hasar vuruyor. Belli bir miktarda iyileşiyor.
Fare hızı burada da %50 kanka.
Ultisi öyle. Altındaki bar yükseldikçe AD'si artıyor.
Beni idare
Altındaki bar kırmızı olduğu zaman pasifi devreye giriyor. Ölünce yeniden canlanıyor.
Niye karşısında Zahen mi var bunun?
Evet.
Ya ben onu koydum.
Tostum.
Dostum çok pardon. Don düştüm balkondan. Orada gelmezler ki.
Burayı bozmamız lazım.
Boz.
Aga yok yok o değil lan.
Kanka ne bileyim ben ya. Sen girince ben de anasını sikeyim dedim.
Bir de sektim ben.
Yumi'yi de tuttum.
Dönüşüm yok, dönüşüm yok. Ananı sikeyim sektim.
Fight'lara
Öleceğiz, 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 öleceğiz.
Vay amına koyayım ya.
Yarraydık şimdi işte.
Vay amına koyayım ya. İyi oynadığımız yeri kaybettik ya.
Bak anam.
Çok çok güzel.
İyi bu küçükmüş bayağı.
Yarraklara yan basmaya başladı.
Yelkenler fora.
Vay amına koyayım ya.
Amorti ya, amorti. Amorti değil.
Oğlum ne yapıyorsun?
Avanta, avanta.
Nasıl kaybettiniz lan orayı?
Kanka 16 yap.
Kanka kuleden kule altı yaptık, yarraydık.
Aslında kazanmışlar da kendine
Ben tutturdum kanka, bozmak istedim sadece.
Ben de ne bileyim, sen orada hit yerken herhalde bu yarrak takılıyor. Ben de vurmam lazım gibi düşündüm.
Ne yaptığımı biliyorum.
Sıçrayla girdi kardeşim kule altına.
Ya.
Eyvallah.
Gerçekten sıçraya gitti.
Hiç eyvallahım yoktur böyle şeylere.
Neyse biz böyle oynarız. Yine sikeriz ha. Sonuçta nasıl bitiyor de.
Sen
Oo!
kafanı yorma.
Ne item bitirmiş gördün mü?
Gördüm. Sen kafanı yorma.
Ama hala canı az gelmiş gene.
He lan.
Minyonlara yetişmeye çalışmış.
Yok lan, ben Q sektim.
Ha? Ne lan diye şaşırıyorum bir de.
Kendine fazla güven.
Şaşırırım. Niye şaşırmayayım ki? Çünkü doğru. Can az.
Aman.
Tutturursa tabii ki de win alabiliriz.
Bu işin sonu iyi olacak.
Ya orospu çocuğu ya. O kadar vuruyor ya.
Pardon. Aşkım çok pardon. Pardon.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Lan zalim. Siki tutan vallahi ha.
Namlularım alev alev.
Şunu gitmemiz lazım şu an.
İyi güzel.
Çık.
Biri geliyor.
Abi bizim olan ben yine bir şey yapamadım
Aa.
Sadece bir avuç çaylak.
az bir şey.
Olsun yine de.
Neyse bir canlı kaldı.
Lan ne yapıyor? Ne yapıyor? Siktir git ya. Orospu çocuğu ya.
Tamam.
Bozamadın mı?
Bir canlıydı, öldürürdü. Kanka bu yürürse bu gel gel.
Plant alak. Vur ona. Vur, vur buna. Vur buna. Niye? Plant alırdık.
Yürümedi ya.
Plant alacaktık. Alamadık. Oğlum alamam alamam alamıyorum.
Sen tek al kardeş. Bak sonra bak kardeş.
Fatih ya.
Ya aklıma güzel bir hayal geldi. Ama olmayacağını sonra fark ettim ya. Kanka, evet, canımız var. Ne yaparız?
Anasını sikeriz, ne yapacağız? Çek lan şurada çocuğu.
Çekeyim.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
<laughs>
Ben milyonlar ölmem mi? Aha yarrağı yedik.
Kanka arkada gelen var ama.
Yarrağı yerim, canım çok az, canım çok az. Ben seni kurtarmaya çalışıyorum. Dir be, bana sündü orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Q'm yok. Q'm olsaydı.
Çekmen yok muymuş? Kötü ya. Kötü olur. Sen ölme bari amına koyayım, ne yaptın ya? Ya amına koyayım ne yaptın ya? Ne gerek vardı ki? <coughs> Niye yaptın ki?
Bana yenileme kızı amına koyayım. Manam gelecek sandım. Gel böyle bir bir gidiyor amına koyayım.
Bu ne yapıyor lan burada?
Kendine fazla güvenme.
Onlar montanlar başka bir şey.
Ben tostum. Ona öyle şeyler yapma bir daha.
Çok güzel.
İşte orada seni sikseydi yani çok çabuk kartopu alıyor kanka. Dikkatli oyna. Yani hiç güçlü ellerine yaşama. Bir gram bile yaşamaman lazım.
Ben hep önce ateş ederim.
Bunlar nereden gelir bilmiyorum. Kayıp amına koyayım.
Aa.
Ejder herhalde.
Çıkıyorum. Yokmuş. Ha.
Neredeler amına koyayım?
Şurada var bu tarafta.
Niye oradalar?
Q'su geldi.
Bir oyun düşünüyorlar herhalde.
Av yoksa para da yok.
Ya mal niye bota vur? Bota vuruyor lan bu. Ben bunu kapattıydım.
Geri aldım belki.
O varsayılanı dön yaptım ya.
He, hayır.
Bu işin sonu iyi olacak.
Bunlar hala kayıp amına.
Aa şey geldi. Q'su geldi galiba.
Ne bok yiyorlar?
Kim yok. Ama ne yaptıklarını biliyor, milyon kaybediyorlar.
Ha geldiler. Oğlum seviye 3 kalmış.
Kanka onun götüne sikeceğiz şimdi.
Tabana kuvvet.
Şurada bir
O gelip gelip bizi keseceğini düşündüğü için. O da iyi siktik onu.
Sorun değil.
Güzel.
sıçra gitti amına koydum.
Zaten güzel. Sen kalabilirsin sanki.
Allah'ım.
O hep ikimiz de kalabiliriz.
Elinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Fight mid ne be oğlum çocuğu.
Yelkenler fora.
Lan amına koyacağım ya. Yana yana ölmedi de piç. Live mı?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Çık çık.
Tamam çık.
Hayır.
Ne oldu? Ananı kim çıkıyor mu?
Çık.
Seni kurtarabilme ihtimalim var mı? Var mı?
Yok.
Var ulan var! Var ulan var!
Öyle bir oyunun varsa.
Var işte! Kimse benim supportumu sikemez.
Helal lan onu iyi açtın ha.
<laughs> Supportuma sadece ben dehlerim.
Hı.
Amcık. <laughs> Sinirlendim Salih.
Yaptığımı biliyorum.
Tabii ki.
Çok pardon. Don, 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 don. Tahsikildarı mı bitirdin peki?
Hı hı.
Ha, ha.
Amına koyayım 29 milyon biçmiş.
Onun 10 milyon var.
Kendine fazla güven.
Hatta iyi bile düşmüş lan.
Geldi ya burada şimdi biçti ya. Kanka milyon biçiyorum
Yani ona. Ben ona stun gold verdiğim zaman kanka ki eri birinin içine giremiyor.
lan.
Yani 6 saniye bekleme süresine giriyor.
Güzel.
Eğlence başlıyor.
Demin kişilerimizde onun bayağı etkisi oldu.
Aa ne öldü lan?
Takside.
Canı %10'a düşmedi ki.
Kanka onun canı %10 olmamış. Yani az. Var.
Hı. Adama gitsek ya.
Bence %10'u daha az.
Gel gidek.
Valla bence plant almak daha mantıklı.
Gidek ya.
Tabana kuvvet.
Ejder iyi olur.
Ejder rakip mi artık? Kanka ne gerek var Ejder?
Yo, bize Allah Allah ya. Siktir et. Adam geldi. Yani gelmesek gitsek geldi de gel.
Ejder o kadar önemli değil biliyor musun? Benim kaçmam.
Ben şimdi gidiyorum. Şu milyonlara yetişir miyim?
Ay ne amına koyayım ya.
Trollüyor mu?
Rollerinden de değil de. O Yumi satmış şeyi.
Ha. Öyle mi?
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Mal.
İş.
Sıkış sıkış.
Gel şunlara bak. Şunlara git.
Bir plant daha alayım onun yerine.
Kanka.
Alamaz mı? Sylas'ı gördüm.
Tek güzel oyunlar yapacağız seninle de.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Bunlar gitsek zaten bir plat daha bak şunlar alacağım. Tamam.
Geldiler. Ultim yok.
Oyunumuz var.
Bir kişi daha mı var ne?
Ha.
Tabi burayı kalabalık olabilir.
Değilmiş de.
Değilmiş.
Benim hedefim orayı yitip şu çalda bekleyip bir daha acizi kesmek değil mi?
Ya amına koyacağım ya. Amına koyacağım. Nasıl değiyor bunların hepsi? Oha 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 oha. Ben kinlenmiş orospu çocukları. Amına koydum. Supportum siker ben sikemezsem arkadaşlar. Cho'Gath kastın mı lan? İyi iyi iyi. Cho'Gath de oynuyor. İyi. Mid de zaten iki saklocu mid seçmiş. <laughs> Ama biri Garen biri Pay. İyi takım sanki iyi gitti ya. Sorun yok takımda. Bu oyun YouTube'a gider. Bu oyun YouTube'a gider. Ben başta ha YouTube dediğimiz için kesin gidiyor burada.
Sadece bir avuç çaylak.
Oo, bizim eşek. Kanka biz oradan bir şekilde gelelim.
Okay. Onu sikim hangi birini çevireyim lan?
Şuraya doğru.
Koşamıyorum koşamıyorum. Zaten koşabilirsin. Ha koştuk.
Ultim var.
Var.
Ne yaptığımı biliyorum.
Sen öleceksin git istersen.
Ben ölmüyorum.
Nasıl ölmeyeceksin lan?
W'm var. Onun dışında. Hayır.
Bunlar çok iyi lan. Birini kesince diğeri hediye geliyor.
Aynen.
<laughs>
Ben çocuğun pikine biz önce atmadık mı lan piki?
He biz önce attık.
Biz hiç hesabı böyle bir şey. Bir kuleyi al, kuleyi al. Hatta çabuk.
Gidiyorum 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 gidiyorum. İlk kule mi?
Bir kule olabilir. İyi olur tabii. Yarışıyorum.
İlk kule bizim. Ay geldi.
Namlularım alev alev.
Ben şimdi bir görüşelim gideceğim. Bir güçlü olacağız. Şu önde.
Ananı sikeyim. Bak bu oğlum bu kenara bak.
Ben gidiyorum. Mide.
Ben o değişmez bizde.
Yok ya mide gidip bir de kesmeyeyim mi Garen?
Tabana kuvvet.
Base mi atayım?
Böyle kesiyoruz yani. Yani.
Keserdik ama neyse.
Keseriz.
Tamam. İyi kestiniz.
Mal gibi Q attı. Çekmedik.
Yumi buraya gitti.
Buraya gitti sonra keseyim.
Sorun değil.
Ben de geliyorum Yumi'ye doğru. Gel arkalayalım şunu. Gel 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 şuradan gidelim.
Ya beni gördü artık.
Okey.
Sen geliyor.
Kötü. Ama pek de fark etmez bunlar artık ya şu saatten sonra.
Ulti gayet güzel kanka, adamlar durdurdu.
<laughs> Amaçsızlık çok kötüydü ya.
Dans edeceksin orada ya. Evet, durmayacak. Dans edeceksin.
Lan belli olmaz. Sylas Maylas gelir. Deheler bizi amına koyup.
Eğlence başlıyor.
Güzel, ebedi de bitti.
Burayı hard oynayabiliriz dedik.
Ebedi de bitti, gideyim ebediyi alırız siktir et. Oynarız gene oynarız. Bir de gitme taraftarıyım ben ya. Kuleyi vermezdik gitseydik.
Yelkenler fora.
Ejder'e doğru gidiyorum o zaman ben. Siktir edeyim mi? Ne yapayım bilmiyorum ki. Tamam, ama Ejder'e doğru geliyorum ama midi siz kesersiniz. Kesemezseniz de sağlık olsun, ben de geliyorum.
Kendine fazla güven.
Hani biraz kalabalıkta kaldım gibi ya.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Amına koyayım senin. Kule var değil mi burada?
Öyle var.
<laughs> Ananı sik. Galip tamam çık amına koyayım.
Ben de bir şey çıkmayacak değil mi?
Bu işin sonu iyi olacak.
Sonra vursaydın.
Siklet yaşasın. Bırak yaşasın ya. Kanka bura kalabalık biraz da.
Al yaşa da.
Ne yaptığımı biliyorum.
Doğru diyor. Bunu biraz zor keseriz sanki ama. Mal ananı sikeyim. Amına koyduğumun çocuğu ne yapıyorsun lan? Ben nasıl kaçacağım oğlum ondan?
Kapı verdi işte. Biraz kes.
Ya bırak yaşasın ya. Biraz da onlar kalsın amına koyayım. Biraz da onlar kalsın kardeş.
Adamlarda bozuk çar var.
Hı?
Adamlarda bozuk çar var.
E bozuk çar 1-5.
Öyle bir şey yok, bozuk çar. Ha, oynamayı bilmiyordur büyük ihtimalle.
Furkan sikmiş oğlum adam.
Furkan siktiğine göre.
Mehmetcan gibi bir şey yani. E oğlum biz ikinci kuleyi vermişiz.
Kaba lafı.
<laughs> Neyse Uzet anasını siker anasını.
Abi kuleye vuruyor amcık.
Ya harbiden o kuleyi alsa biraz sıkıntı yaratırdı da 3 kişi.
Python ultinin rezillik.
Sorun değil.
Şu benim minyonumu çaldıydı amına koyayım. Ben şunun şeyini çalsam ya.
Sikerim orospu çocuğun avradını mı ya?
Yelkenler fora.
Buraya devam etmemiz lazım.
Edelim.
Kendine fazla güven.
Goleyi direkt alırız. Bu piç gelmeseydi tabii daha iyiydi. Salih ne yapıyorsun amına koyayım?
Av yok ama para da yok.
Hala mı devam?
Hala devam değil.
Mekanikler lazım olsa.
Gidiyoruz herhalde de gidebilirsek inşallah.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Şu kuleye oynayacaklar mı? Yoksa mide mi? Mide yönelirler herhalde.
Nereye gider bu?
Ejder'e gidebilirler.
Peki küreği ben niye bu kadar geç bitirdim ben?
Sadece bir avuç çaylak.
Benim inci hiç aklıma gelmiyor galiba.
Ben hep önce ateş ederim.
Şuna da oynayalım.
Ka.
Ya Jinx'e mi gidiyorsun?
Ben gidiyorum dümenden siz gidin.
Oğlum bıraktı herkes bunu. Biz ikimiz nasıl kesek bunu amına koyayım?
Tamam ben kestim zaten.
Jinx öldü mü?
Öyle.
Namlularım alev alev.
Çok iyi oldu bu ya. Ejder artı. Bu eleman Attack on Titan.
Sikerim ha.
Ben geliyorum. Güzel oynarsan alırsın. Az daha yaşadım.
Furkan'ı sıkıştırıp sıkıştırıp dövüyorlar arkadaşlar.
Daha üç geceleri sabahtan beri
Bu işin sonu iyi olacak.
Geliyorum mid kaç.
Lan o 80 4'te falan geliyor da amına koyayım.
Kaç.
Dedim çoğunluk var.
Allah'ım koş. Bu fight oynamak çok isterim.
Ama benim alacağım.
Neyse en azından birine değil.
Hayır hiç ulti atamıyor ya.
Hayır ananı sikeyim bir çek la. Çek la şunu.
Maymun.
Lan ben onu niye hiç vurmadım?
Çok kötü oynuyor. Pyke.
Bir de bilmiyor ha.
Ha şurada Z, ben, Pyke bir tane daha dalıyorsun hani, tamam mı?
Makinem var mı benim?
Pyke öyle bir ulti attı ki mesela Pyke ultiyle kill alırsa ondan önceki vurmuş olan adam şey alıyor ya, para alıyor ya.
Biliyorum.
Ama ulti attı, tam o anda başka biri aldı. Ondan bir önce yani onun ultisi sayıldıysa o zaman da yine Pyke para alıyor bu sefer de. Pyke üçüncü vuran kanka ultisine rağmen. Yani hiçbir şey kazandıramadı o.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Tam bir maymun.
Dur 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 dur.
Daha çok kalemi biraz.
Amına koyayım nereye götürdün minyonu? Tut.
Gel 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 gel.
Lan kafama kim attı oğlum bunu amına koyayım ya. Yazık oldu. Yürü lan eşek çok at. Dehle. Dehle bakayım nereye kadar dehle. Aa burada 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 burada.
Ben
Ben layık yaptım alır.
Oo yarar yanar. Kafanı sikeyim gidiyor. <laughs> Ne bokunuz varsa yiyin amına koyayım madem attınız. Hazır otun içine.
tabana kuvvet.
Sadece support support itemlar çıkmışsın kanka.
Support support bir adam.
Hı?
Ben support support bir adam.
Sorun değil.
Geliyorum. Uf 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 uf. Aa yarran gel gel senin de ananı sikeyim gel.
Oynarım ben. Aa ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim oynarım deyince sen ben de böyle ananı sikerim dedim. Öldüm amına koyayım, öldüm amına koyayım. <laughs> Neyse gitti. Önemli olan oydu zaten. Oh itemi de tamamladık. Şunu da çıktık. 10 numara 5 yıldız oldu. Sen oynarım deyince Salih beni direkt anasını sikerim dedim.
Kanka ben normal kuleyi tanklamam gerekiyor. Senin de şuna bir oynasana da böyle.
Bu doğamayacak o güç kullandı.
Yok. Yok tekrar da doğabiliyor. Çok uzak. Tekrar doğabilir.
Nautilus'ta kaldı amına koyayım ki.
Doğabilir de. Bir kere gördüm öyle bir şeyler. Ya oyunda gördüm.
Oluyor lan 2-3 kere oluyor lan.
Oluyor herhalde. Aynen. Belli bir şey var. Onu tam anlamadım. Bir tek onu anlamadım çarlarla alakalı. O neye göre tekrar oluyor? O muhabbeti
Yelkenler fora.
Gel gidelim aşkım.
çözemedim. Hiç gidesim yok ya.
Niye?
Ama harika benim. Çektireyim.
Seyfi abi bizi bekliyorsun değil mi sen?
Yok.
Yo bekliyor herhalde.
Şuradan bir bedava red buff.
Kendine fazla güvenme.
Çok at canlıyım mı? Ben geliyorum size. Bana kaç. Anasını sikerim ha. Öyle. Benim karşımda kimse öyle duramaz. Çok gibi bir tankım olsun. Bir de Nautilus gibi supportum olsun. Benim kimse dokunamaz amına koyayım. Bir tane vurayım lan. Nasıl vurdum merak ediyorum. Ne yapıyorsun <laughs> oğlum sen? Gerek var mı? Yani boydan yere damage yiyeyim yani.
Böyle biraz şey yapacaksın kanka. Anladın mı?
Maymunluk.
Tabii tabii. Böyle çarlar böyle oynanır.
Çok kolay oldu.
Biraz adamlar rezil edeceksin yani, anladın mı?
Hadi gidelim. Alacağımızı aldık. Gel yukarı çık.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ne yapıyor lan bunlar? <laughs>
Oynuyorlar mıydı?
Yok, bekliyorlar. Hayır, ben gördüğüm geldiğimi görünce niye eve gitmek almamış bu orası çocuk?
Av yoksa para var.
Çıkıyoruz.
Çık oraya.
Çıkıyoruz. Şurada bekliyoruz.
Sylas da geliyor.
Hala da geliyorsa daha çok çıkıyormuşuz gibi yapıyoruz.
Sylas da geliyor.
Aradan gelirim. Hemen sen.
Bırak bizi kovalasınlar ya. Ne kadar kovalayacaklar çok merak ediyorum.
Bu işin sonu iyi olacak.
Sen yetişemezler değil mi sana?
Kanka.
Sylas şurada tek kalmışken sikek mi bir anasını? Bana dokunur diye çok korktum.
Kanka oynayın.
Güzel ulti açtım.
Çok geç oynuyor. Kötü yerde oynuyor. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Ulti koydu orospu çocuğu. Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim. Aa, Cho'Gath gelmiş piyasaya. Hoş gelmiş. Onu da mı yedin lan götveren? Dünyayı yedin doymadın amına koyayım. Full item olacağım, full item olacağım. Ne kadar çok kilim oldu ya benim. Oh, full item'ım. Bir de hiddet karışımı içebilsem nasıl güzel olur lan. Efsane güzel olur. Bu sefer Kanatlanmış çıktım. C'ye gerek yok. Kanatlanmış daha önemli. Çünkü anlık hasarım çok.
Ne yaptığımı biliyorum.
Durun oğlum, beni de bekleyin ya. Ana adam MF ultisi atıyor lan. Güzel para, güzel para. Bakalım atacak mı MF?
Hala Kim gelmez.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Yazık lan çocuğa. Yapmayın öyle.
Yok oynayacağım diyorsa da
Oynayak abi. Tık! Ananı sikim uzak kaldım.
Vay amına koyayım boş şu adam.
Böyle Allah da. Onun sikim ne vuruyorum lan?
Buraya bana vurur mu? Hadi.
Aa.
Hadi bu kadar geçer.
Onun sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim bu bana geldi. Bu bana geldi.
Demek ki.
Ben şuna bir ekleme vururum.
Ananı sikeyim.
Dur ya.
Aa, aa, aa. Bırakın bırakın amına koyarım ha. Amına koyacağım bırakın. Yok mu lan orospu çocuğu başka?
Gel gel
Uzatma amına koyayım, ya.
<laughs>
ben sormadım ya.
Çok ağırlaştı amına koyayım. Basıyorum basıyorum 2 ay sonra gidiyor ama.
Lan vurma, ota vuruyor. Ota vuruyor. Ben vurmuyorum.
Zıpla zıpla zıpla. Lan nereye çıkarttın amına koyayım ya.
YouTube size umarım iyi bir oyun izletmişimdir. Görüşürüz. Şimdi Urf oyunu geliyor.
Koridorda.